Rally round it if you're strong, throw your arms to the moon, come on.
Yukarıda adam var. Soldan da var hatta.
Devam et kanka, devam et.
Oha, önümüzde dolu.
Sıksınları boş ver.
Devam et, devam et, devam et.
Emrah, Emrah. Emrah
Devam et kanka, sen devam
Lan oğlum nikahını
Abi yukarı tepede var,
et.
alacaklar bizi.
tepede.
<laughs>
Aman aman aman.
Lan içeri gir. Kafanı içeri sok.
Yedi.
Kafanı sok, kafanı sok.
<laughs>
Al içeri, al al. Emrah, Emrah
Oha!
Patlatacaklar çabuk.
Kanka oraya hiç yanaşma kanka.
güzel şeyleri sok Emrah.
Kanka sen devam et.
Emrah ardına bile bakma, geliyorlar Emrah.
Dur oğlum bir dakika.
Nikahını alacaklar Emre.
Kar yapacaklar bizi Emrah. Oraya gir Emrah. Ha, orada Emrah orada durursa bizi öperler.
Alan dışı. <laughs>
Alan dışıyız oğlum, manyak mısın?
Lan ben kaldım.
Burada niye duruyor?
Beni almadın.
Alan
Emre atla gölgeliği
Beni
dışı gel.
al.
almadın. Beni almadın.
<laughs> Oğlum
Kanka geri kaldı.
Al beni.
ineceğiz ineceğiz. Allah cezanızı versin.
Adi pislik.
İnin. <laughs> Araç sesi yapmayın.
Al beni lan.
Araç sesi yapmayın oğlum.